En büyük zaaf da burası. Eğer bir yerde bir adam çıksa, bir falcı çıksa, bir sahtekar çıksa, bir medyum çıksa, bir müneccim çıksa, sorulan suallere cevap verse, yeryüzünün velisi, evliyası diye insanlar kuyruğa girer elini öpmek için. Bu ümmetin zaafı bu. Kur'an'ın dediğinin tam tersi. Kur'an keramet diye istikamet eder ve kerameti insanoğluna atfeder. Ve lekad kerremnâ benî Adem. Fakat Kur'an'ın ve sünnetin keramet demediği şeye daha sonraki Müslümanlar keramet diye kuyruğa dizilirler. Sahabe bugünün Müslümanının keramet dediğine deccallık diyordu. Anlatayım mı? Buhari ve Müslim naklediyor. Saadet asrında yaşanmış ilginç bir olay. İbn Sayyad diye bir Yahudi çocuğu, delikanlısı var. Medine'de öyle şöhret bulmuş ki bu delikanlı ne sorarsan biliyor. Allah Resulü Hazreti Ömer'le birlikte onu da yanına alıyor, bir gün bu delikanlıyı imtihana geliyorlar. Bu delikanlının yanına geldiklerinde annesi sessiz olun diyor, uyuyor, ağacın altını gösteriyor. Bekliyorlar. Delikanlı daha bıyığı yeni terlememiş veya terlemiş bir delikanlı. Kalkıyor, geliyor. Sana haber geliyor mu diyor Efendimiz. Geliyor diyor. Doğru mu geliyor, yalan mı geliyor? Bazen doğru geliyor, bazen yalan geliyor. Çocuğu yokluyorlar. Efendimiz veya bir rivayette Hazreti Ömer, içimden bir şey tuttum bil bakayım diyor. Çocuk duh diyor Peygamberimiz. Ömer, cinler, şeytanlar bastı burayı, gidelim diyor. Meğer Duha suresini tutmuş. Bu çocuğun hayatının biyografisini biliyoruz. Büyüyor Medine'de ve Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra bu tip hiçbir işe girişmiyor. Ama sahabeyle hacca giderken sahabe bu adamla konuşmuyorlar. Deccal diyorlar buna.
Bununla konuşmama gerekçeleri de o gençliğinde gayıptan haber verme adına yaptıkları Allah'ın hududuna tecavüz etti bu diyorlar. Hatta güzide sahabilerden Ebu Eyyub el-Ensari bunun deccal olmadığını ispat için dil döküyor diğer sahabilere. Ve hatta bu da diyor ki bak ben sizin aranızdayım. Ben sizinle beraberim. Sizin iman ettiğinize iman ediyorum. Sizin inkar ettiğinizi inkar ediyorum. Ben deccal olabilir miyim? Sahabenin zihnindeki deccal bu. Allah'ın sınırına tecavüz eden. Allah'ın hududuna tecavüz eden. Gaybı bilme iddiasıyla ortaya çıkana diyor sahabe deccal diye. Ve bu zat gençliğinde bir ara ki gayrimüslimken, Yahudi iken gayipten haber verme iddiası olmuş ve bu iddiasını tırnak içinde ispatlamış bile. Zaten felaket de orada, ip de orada kopuyor. Gidelim buradan Ömer, şeytan bastı buraları diyor. Allah Resulü. Buyur. Bugünün Müslümanının mantığına bakın. Allah Resulü'nün elleriyle yetişmiş müminlerin mantığı. Vahyin yetiştirdiği Müslümanın mantığı. Ve siz neden böyleyiz? Neden bu hallerdeyiz? Neden böyle sürünüyoruzun cevabını da biraz buradan yola çıkarak bulun.